Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte e, Windows onda ya, yani bazı bazıları Windows on kullanıyor. Windows yedi kullanıyor. Hmm, bazı şeyler artık Windows yedi desteklemediği için Windows ona geçiyor. Sonra yavaşlık oluyor böylece. Bu bugün sizlerle birlikte çok düşük olan sistem hızını bir anda arkadaşlar yüzde yüze çekeceğiz. İlk kuralımız arkadaşlar, şu pil yerine burası yoksa denetim masası,
Ama Bursa aldığım, onunla ilgilendiğim teşekkür mahiyetinde hediye aldım.
buradan bir dakika,
Yedin sen de bunu.
donanım ve ses, bir dakika, bir dakika göstereyim. Donanım ve ses, güç seçenekleri buradan. Buradan yüksek performans yoksa güç planı oluştur. Yüksek performans deyin. İlk işimiz bu. <clears throat> İkinci işimiz arka planda çalışan uygulamaları kapatmak.
Yok yok, takmayacağım. Eve gidince kasaya koyacağım zaten.
Üçüncü işimiz arkadaşlar Windows yerine girmek.
Ne kadar uzun sürdü.
Burada Game Loop çalışıyor. Arkadaşlar
Görüştüm amca. Hani çıkmıyor mu amca? Savcılar tutuklu bir yargılama için başvurdu.
buradan bizim K R N L'miz.
Çok önemli bir sorun olmadığı sürece yarın gözaltı süresi.
Korumanız arkadaşlar mutlaka açık kalsın. Eğer kapatırsanız arkadaşlar
Önce haberimiz olsaydı.
yani gidebilirsiniz. Yani çok kötü bir şey eğer kapatırsanız korumanızı. Şimdi de kapatalım. Arkadaşlar ikinci şeyimiz sağ tıklayıp kişiselleştir.
Ben buradayım.
Buradan arka plan resim yerine düz renk yapıyoruz. Buradan siyah seçiyoruz. Siyah rengi hiçbir şey olmadığı için boşuna RAM veya sistem harcamayacaktır.
Abdullah Bey.
Arkadaşlar e, bunu neden yapıyorum ben de bilmiyorum. Geri dönüşü buradan gelin. Bu bilgisayarı sağ tıklayın. Özellikler deyin.
Onu anladım. Eğer flash diskin Ömer Bey'e ait olmadığını ispatlayamazsak durum daha da ciddi bir hale alır. Anladım Vedat.
Burada özellikler özellikler.
Çocuklara da söyle. Allah'a emanet
Gelişmiş sistem ayarları.
Tamam sağ ol.
Burası eğer böyle ise donanım. Geri, buradan gelişmişe gelin. Ayarlar. En iyi performans için ayarlar. Ben şunların sadece şunlar kalsın.
İster misin? Bir arasana.
Ben de şu ikisi kalsın. Ben ben başka bir şey istemiyorum. Arkadaşlar eğer bir sorunuz olursa buradan geri yükleme yapabilirsiniz. Bir beğenmezsiniz falan diye.
Amcam bu akşam burada gözaltında tutulacak.
Ben geri ne, ne olmaz oluşturun. Burada benim bir burada şeyler.
Avukat ne diyor peki?
Arkadaşlar bunu yaptınız diyelim.
Yapacaklar işte. Yusuf'la Vedat Bey bu akşam burada.
Şunu da alt F yok, bu kapanmıyormuş. O zaman bu burada kaldı. Arkadaşlar bakın bir yapacağım şey hem RAM'i temizliyor hem de performans etkiliyor. Klasörden masa üstü masa üstü yazıp açıyoruz klasörü.
Anne orada söylediler ya zaten.
Burada uygulamanıza göre mesela ben buradan oyun, bir dakika yanlış yazdım.
Tamam da sabaha kadar bekliyorlardı o bir.
Oyunlar dedim, buraya Craft Rise'ı attım. Minecraft ve Roblox'da attım.
Yüzünden yatacak ve ben odadan bilmiyorum.
Game Loop'u attım.
Herkes beni suçluyor şu anda.
B M G Drive attım.
Anne herkesin ne düşündüğünün ne önemi var? Önemli olan Ömer abinin ne düşündüğü.
Assetto Corsa'yı attım.
İşte o değilim galiba.
Böyle atın arkadaşlar. Bunların hepsini atın böyle.
Yok artık. O seni anlar yani anlıyordur herhalde.
Arkadaşlar. Ardından G T A var mı şu an?
Tamam belki biraz öfkelenebilir ama sana hak verecektir.
Evet varmış. Bunu da, bunu da oyunlara atın.
Umarım. Ama hiç umut
Ardından buraya ne bileyim şöyle uygulamalar. Buradan buradaki uygulamaları şöyle bir dakika şey buldum. Şöyle bir şekilde alıp şuraya yollay yollayalım.
Hayatım o ne?
Bunu da yollayalım böyle.
Merve Hanım düdük helvası göndermiş.
Şu ikisini bunu da yollayalım.
Ay ne kibar kadın. Dur bir bakayım.
Arka, arka planı beğenmezseniz bir iki günde alışırsınız.
Ay ne kibar benim.
Merak etmeyin.
Bugünkü nazik davetiniz için çok teşekkür ederim.
Ardından yazılar.
Okumuş helvadır, fark etmeyin.
Yazılar diye bir konuşuyoruz. Bunu da buraya attık.
Merve. Kaz gelecek yerden kanka esirgenmez diyor yani.
Burayı kapattık. Buraya koyduk arkadaşlar. Şöyle bakın.
Sen ne diyorsun anne? Kibar çekmiş.
Şu an bilgisayarımız maksimum performansta.
Kibarlığı olsun.
İkincimiz güç seçenekleri. Buradan denetim masasına gelin bir daha.
Abla sen ne diyorsun? Gerçi sen konuşuyorsun ama.
Programlara gelin. Programlar ve özellikler. Buradan böyle mesela bir şey gördünüz.
Sen biraz Yani başta doğayı da sevmiyordu. Sonradan kankası oldu, onu diyorum işte.
Buradan mesela böyle bunu, bunları indirmediniz.
Sen
Silin. Mesela e, ben buradan ne bileyim M T A S'yi beğenmedim. Sildim.
Arkasından
Bunları bilmiyorum. Sildim. Bunları böyle böyle silebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar ben böyle yaptım, böyle yaptığınızda arkadaşlar sistemini şu an maksimum. Hatta bir görev yöneticisine girelim. Bak fark ettiniz mi ne kadar hızlı açıldı. Bakın şöyle şunları ayarlayayım. O B S'si de arkadaşlar çalıştığı için.
Tamam mı? Yerini bil.
Bak arkadaşlar fark ettiniz mi bakın. Ben de normalde yedi sekiz dokuz falan kullanırken bir dakika yirmi otuz falan kullanıyordu eskiden. Bellek de seksendi.
Psikolojisi iyi değil.
Buradan belleğe tıklayıp böyle bilmediğiniz gereksiz şeyler varsa bunları kapatın.
Biraz alttan alsam ne olur yani? Zaten tuhaf tuhaf bakıyor.
Mesela bunu, bu ne? Bunu o bunu kapatmayalım.
Ay Allah göstermesin, kırıcı bir şey olmasın.
Bu arada runtime bırakırı e, şey bu system settings bırakır mı?
Tövbe tövbe.
Böyle bir şey buldum ama ne olduğunu bilmiyorum. Evet arkadaşlar, videomuz burada bitsin. Şu an bilgisayarımız maksimum performansta. Bu arada arkadaşlar eğer buradan piyasa harfini falan açtıysanız kapatın. Buradan falan açtıysanız kapatın. Sizleri seviyorum. Bay bay.